Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten Denizli'den, Türkiye'den selamun aleyküm. Arkadaşlar, gene hayırlı bir işim çıktı. İnşallah Allah'ın izniyle yolcuyum. Güzergahlarım buradan Ankara'ya, Ankara'dan Şırnak'a, Şırnak'tan geriye doğru Mardin derken Adana, Konya, böyle yol üzeri her tarafı göre göre geze geze gelmek istiyorum inşallah Allah nasip ederse. Şimdi her zaman gibi hatıra amaçlı videolarımı Instagram'ıma yüklemek istiyorum, sosyal sayfalarıma. Orada çünkü saklama alanı olarak kullanıyorum. Mecburen oraya atmak zorundayım. Ve yol boyu telefonla uğraşmamak için ben bu videoları çekip geldikten sonra paylaşacağım. Bilginiz olsun. Yani siz bu videoları izlerken ben geriye dönmüş olacağım. Haberiniz olsun. Sevgiler, saygılar. Evet, Ankara'ya geldik. Buradan da devam ediyoruz. Şu an saat gece sabaha doğru 5. Buradan havalimanına, oradan da Cizre'ye gideceğiz. Devam ediyoruz. Evet, şu 7:35 Şırnak uçağı 103 nolu kapı.
Evet. Selamun aleyküm. Herkese günaydın. Şu an Şırnak Havalimanı'ndayız. Şırnak Şerafettin Elçi Havalimanı. Yolculuk güzel geçti. Devam ediyoruz. Evet, şu anda evet, burası da Cizre. Burada görüyorsunuz bütün çatılarda hep su depoları var. Nasıl ki Ege bölgesinde tüm çatılarda hemen hemen güneş enerjisi var. Bu bölgelerde de her yerde su depoları görüyorum. Bütün evlerin üstünde. Evet, burası Cizre'nin seyir tepesi. Yani buradan bütün Cizre ayaklarının altında. Ama ayaklarının altı boş bu arada. <laughs> Camdan yapılmış bir kule.
Devam ediyoruz buradan Şırnak'a. Seyir Teras Kafe. Akşamları tabii burası çok güzel büyük bir ihtimalle. Biz gündüz geldik. Şu an burası kapalı ama ben <laughs> kendi özgüvenimle, özgürlüğümle girdim. Şeyden atladım girdim. Neyse devam ediyoruz. Şırnak'ta da elbet bir güzel yer bulurum. Olur. Evet, şimdi kahvaltıya gidiyoruz Şırnak'ta. Buranın en meşhur neyi varsa kahvaltı yapacağız. Ondan sonra alışveriş. Sonra da inşallah Mardin'e gidiyoruz. Devam ki. Evet, bu da Şırnak'taki serpme kahvaltımız. Evet, kaçak çayımız da var bu arada. Kaçak çayı özel yaptırdık. Tadına bakacağız. Bu bölgenin meşhur kaçak. Evet, anca bu kadarını yiyebildik. Yiyemediklerimiz bu kadar.
Ты воды возьмешь?
Bayağı yemeye çalıştım. Sınırları bile zorladım ama anca bu kadar yiyebildim. <laughs> Bir 4 bardak içtim. Çok mükemmel tadı varmış.
Metre sonra sola dönün.
Buradan Narlı Köyü'ne gidiyoruz. Narlı Köyü'ne gideceğiz. Narlı Köyü'nden sonra da Narlı Köyü zaten Uzak Şehir filmin çekildiği yere gidiyoruz. Devam. Evet, burası Güzelova Köyü. En tepede su deposu. Burada da evler. İnsanların yaşadığı evler. Çok yüksek, çok dağların üstünde neredeyse ev yapılmış. Evet, bu köy Kaşıkçı Köyü. Kaşıkçı Köyü'nü geçiyoruz şu anda. Devam ediyoruz.
Welcome to Dubai diyor ki çocuklar. Welcome to Dubai diyor ki. Burası Hanlar Köyü. Çocuklar da bizi Welcome to Dubai diye karşıladılar. Evet, Narlı Köyü'ne geldik. Burası da Albora Konağı, çekimlerin olduğu yer. Şimdi oraya doğru yola çıktık. Devam edelim. Evet, şu anda biz Albora Konağı'na geldik.
Fotoğrafı da çekmeyelim lütfen.
Tamam.
Çekmeyelim. Araçları almamız lazım yalnız. Burada sahnemiz olacak bizim. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, gelmesine geldik. Anca uzaktan çekmeye izin veriyorlar. Yakından sakın ama sakın çekmeyin diyorlar. Yasak diyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar çekim yapacağız tabii ki. Ta buralara gelmişiz. Değil mi? Evet, şu meşhur Uzak Şehir dizi. Meşhur Uzak Şehir dizisinin Albora ailesinin konağı burasıymış. Evet, siz bize izin vermezseniz biz böyle geliriz işte. Yakaladım. Ozan Akbaba orada. Evet, dinlenmeye oturdu. Görebiliyor musun?
Şuradan bakayım. Evet.
<laughs>
Boran da var herhalde.
Evet. Tabii onlar şu anda zannediyor ki biz onları göremiyoruz ama görüyoruz ve net bir şekilde. Evet. Çok net bir şekilde görüyorum set arkası, şu anda çekimler devam ediyor.
Bunların başları.
Evet. Nerede yakalarız, nerede yakalarız dedik. Burada yakaladık. Şu an çekime hazırlanıyorlar. Albora ailesinin arabaları burada. Böyle ne olacak artık al. Evet, şimdi Midyat sokaklarında geziyoruz. Burası Hercai Konağı. Burası turistik gibi turistlere açılmış. Şimdi ta o tepeye doğru çıkacağız. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Çekti mi fotoğrafı çeksen?
Evet, devam ediyoruz. Hercai Konağı'na giriş buradan. Giriyoruz. Evet, Hercai Konağı'ndan şu anda gün batımını izliyoruz. Hercai Konağı da burası. Filmin çekildiği alan Hercai Konağı. Evet, çekimlere devam ediyoruz. Devam. Gün batımı bir harika. Evet, şu anda Hercai Konağı'ndan gün batımını izliyoruz. Kahvelerimizi sipariş ettik. Kahvelerimiz yapılıyor. Ve dedik şöyle hatıra çekimi yapalım. Şöyle hızlı çekim yapayım. Buralarda hemen hemen tüm çatılarda restoranlar, kafeler var. Böyle hizmet veriyorlar. Burası Midyat. Arka tarafı.
Evet. Çekilelim. Kahveleri sipariş verdik. Harika bir manzara. Süper. Bugün gün boyu geziyoruz. Yarın da geziyoruz inşallah. Öbür gün geliyoruz eve. Evet. Bu akşam Mardin'deyiz. Kebapçı Seyfi Usta'da yemek yiyeceğiz. Akşam yemeğini yiyelim. Şöyle bir giriyoruz. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Adana kebabımız, kuzu şişimiz de geldi. Yayık ayran, salata, çiğ köfte ev yapımı tabii ki. Maşallah ustamızın ellerine sağlık. Malzememiz bol. Mardin'e gelirseniz herkesi Seyfi Usta Kebapçı'ya bekliyoruz. 1985'ten beri açıkmışlar. Buyursunlar. Hadi bize afiyet olsun. Devam ediyoruz. Evet ustamız maşallah eline koluna sağlık ustam. Harikalar yaratıyor. Süper pişiriyor. Çok lezzetli. Bu arada onu söyleyeyim. Tatlılar da yanında. Tulumba tatlısı. Kaçak çay. Öf, harika gidiyor. Ve bundan sonrası da devam ediyoruz. Ondan sonra nereler var bizim hedefimizde? Artık Adana, Konya, Kütahya, böyle bu şekilde devam edeceğiz. Yolda trafikte araç kullandığım için pek fazla telefonda uğraşamıyorum. O yüzden bunları eve vardıktan sonra yavaş yavaş 1-2 gün içerisinde hepsini yayınlayacağım. Herkese iyi seyirler. Evet, bugün kahvaltımız Konya'da. Bugün kahvaltı tabağı yiyeceğiz. Serpme kahvaltıyı dün yedik. Kahvaltı tabağı da bayağı güzel. Hadi bize afiyet olsun.
Japonya Parkı böyle bir yer, yolumuzun üstüne denk geldiği için. Evet, Konya Büyükşehir Belediyesi. Konya'nın içinde böyle gezmelik, yarım saat, bir saat böyle geçirmelik yeterli bir park. Her şey var. Ama biz buraya gelmeden kahvaltımızı yaptık. Ve yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Japonya Parkı böyle bir yer, yolumuzun üstüne denk geldiği için. Evet, Konya Büyükşehir Belediyesi. Konya'nın içinde böyle gezmelik, yarım saat, bir saat böyle geçirmelik yeterli bir park. Her şey var. Ama biz buraya gelmeden kahvaltımızı yaptık. Ve yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım.